Dokuma tezgahlarında dokunmuş, bambu saten bir halıdır. %50 bambu, %50 viskondur. Tuşesi, yani dokunulduğundaki his, yumuşaktır. Yere yapışır, kaymaz, hareketlerinizde özgürlük tanır. Yüzeyinde yüksek dikey tüyler yoktur, her yerde bulunan bakteriler, bu halıyı barınak olarak kullanamaz, sağlıklıdır, robot süpürge kullanımına müsaittir. Çamaşır makinesinde yıkanır, masrafsızdır. Her iki ucunda örgü saçak vardır, diğer iki kenarı, sıkı ve güçlü overloktur. Metrekarede 1 milyon tane iplik ucu vardır. Ağır olmaması bir avantajdır, kaldırırken belinizi incitmezsiniz, evlerde bu işleri genellikle kadınlara yaptırıyorlar, kendinizi de düşünmelisiniz. Dayanıklıdır, kıl kıl dökülmez, topaklaşma, keçeleşme yapmaz, garantili ve faturalıdır. Tanıtım amaçlı ucuzdur, kaçırmayın alın, hayırlı olsun, evinize mutluluk getirsin. Teşekkür ederiz, çok kibarsınız, esen kalınız.